Evet arkadaşlar, bu videomuzda EBA canlı ders uygulamasını indirdikten sonra, kurduktan sonra gerek derse katılma esnasında, katılmadan önce veya ders içerisinde ders izlerken bazı sorunlar, bazı sıkıntılar yaşatabiliyor size program, uygulama. Uygulamanın verdiği hatalar, çıkardığı sorunlara yönelik çözüm önerilerinde bulunacağız. İnşallah bu çözüm önerileri programın sana imkan sağlayacak. Böylece siz de derslerinizi rahat ve sağlıklı bir şekilde izleyebileceksiniz. Şimdi öncelikle çözmek istediğimiz sorunlardan biri şu ekranda gördüğünüz eba sdk init failed 14 sorunu. Fakat bu sorunun hiç ortaya çıkmamasına imkan verecek şekilde temelden çözüm önerileri sunmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, eğer canlı ders uygulamasını kurarken antivirüs programınız açık ise kurduğunuz esnada, mesela şu an bizde ben Avast kullanıyorum. Bütün kalkanlar, yani sistem koruması full olarak tam bir şekilde aktif olarak çalışıyor. Eğer böyle bir şey varsa programı kaldırıp antivirüs programını devre dışı bırakıp yeniden kurmak lazım. Çünkü antivirüs programı bazı dosyaları tehdit olarak algılayabiliyor. Dolayısıyla kurulumun eksik bir şekilde tamamlanmasına sebep oluyor. Bu tür bir sorun olduğu zaman bu program gerek açılışta gerek sonrasında sorunlar veriyor, hatalar veriyor. Dolayısıyla ilk önce ne yapacağız? Antivirüs programımızı devre dışı bırakacağız. Şimdi mesela ben bilgisayar yeniden başlatılana kadar devre dışı bırak dedim. Evet, durdur dedim. Sonra şimdi programı kaldıracağız. Programı kaldırırken indirmemiz gereken bir program var. Yani normal bilgisayardan kaldırmak yerine şu Revo Uninstaller denilen programla kaldırmayı öneriyorum ben. Çünkü bu program eğer sistemde geride program bir dosya bırakmışsa onu da siliyor. Dolayısıyla biz programı yeniden kuracağımız zaman sıfırdan kurmuş gibi oluyoruz. Bu programla kaldırmazsak ne oluyor? Programı kaldırıyor ama programın bıraktığı dosyalar, kayıt dosyaları bilgisayarda kalabiliyor. Bu kayıt dosyaları bilgisayarda kaldığı için programı biz yeniden kursak bile program önceki kayıt dosyalarıyla hareket ediyor. Dolayısıyla yeniden kurmamız bir işe yaramıyor. Bu programı kurmak için şöyle internette Revo Uninstaller diye bir arama yaptığımızda şu gezginler.net meşhur bir site. Buna tıklıyoruz. Buradan indiriyoruz. Buradan indirdikten sonra programı kuruyoruz. Ben programı indirdim, kurdum. O yüzden bir daha yapmayacağım. Siz bunu indirir, kurarsınız. Kurduktan sonra arkadaşlar bu programın şu şekilde görüyorsunuz bir masaüstü simgesi var. Buna tıklayıp programı açıyoruz. Açtık. Şimdi burada EBA canlı ders var. Bunu kaldıracağız. EBA canlı dersi kaldırıyoruz.
Şuradan kaldır diye sağa tıkladıktan sonra kaldırabiliriz. Evet, şu an hemen evet demeyelim. Şu alt tarafta hangi seçeneğin seçildiğine bakalım. Burada geliştirilmiş seçeneğini seçeceğiz. Makul veya güvenliği değil, geliştirilmişi. Çünkü geliştirilmiş seçenek bize ikinci bir tarama kayıt dosyalarını silme imkanı tanıyacak. O yüzden biz bunu seçiyoruz. Bunu seçtiğimiz için evet diyebiliriz. Evet dedik. Şu an kaldırdı. Tamam dedik. Fakat işimiz bitmedi. Şuradan tara diyeceğiz. Şu an geride kayıt dosyası herhangi bir bilgi bıraktı mı onu tarıyor bilgisayar. Onu da taradıktan sonra tamam, hiçbir şey bulmadı. Hiçbir şey bulmadı ise güzel. Canlı dersi biz dosyasını indirmiştik. O yüzden yeniden indirmiyoruz. Eba canlı dersi buradan tekrardan kuruyoruz. Evet, şu an canlı dersi kurduk. İnşallah sistemimiz güzel çalışacaktır. Çünkü antivirüsü devre dışı bırakmıştık. Fakat olay bitmedi tabii ki. Bunun dışında yapmamız gerekenler, başka yapmamız gerekenler var. Onlardan birisi şu. Mesela denetim masasını açıyoruz. Buradan denetim masasını açıyoruz. Sistem ve güvenlik veya şuradan Windows güvenlik duvarı diye direkt güvenlik duvarı diye şuradan pencereye yazdığınız zaman burada çıkıyor. Güvenlik duvarı durumunu denetle, ona tıkladık. Burada arkadaşlar Windows güvenlik duvarını bizim bu program açıkken devre dışı bırakmamız lazım. Çünkü Windows güvenlik duvarı bunu tehdit olarak algılayabiliyor. Programı engelleyebiliyor. O yüzden güvenlik duvarını ne yapacağız? Devre dışı bırakacağız. Şimdi burada biz zaten demiştik. Şimdi kapat diyoruz. Kapat. Şuradan kapat dedik. Tamam dedik. Şu an güvenlik duvarı kapalı arkadaşlar. Windows güvenlik duvarımızı kapattık. Evet arkadaşlar, güvenlik duvarımızı da kapattıktan sonra sıradaki adımımız ise şu. Şuradan kapatalım şunu. Buradan Internet Explorer'ı açıyoruz. Internet Explorer açtıktan sonra buradan internet seçeneklerini tıklıyoruz. Şuradan görüyorsunuz. Yukarıda isterseniz bir daha gösterelim. Yukarıdaki şu dişli araçlar yani. Şuna tıkladıktan sonra sağ üst köşede internet seçeneklerini tıklıyoruz. İnternet seçeneklerini tıkladıktan sonra burada gelişmiş var arkadaşlar. Gelişmişe tıklıyoruz. Şurada görüyorsunuz. Ondan sonra aşağıya doğru gidiyoruz.
Şunu bir şöyle bir aşağıya doğru gidiyoruz. Burada TLS 1 kullan, TLS 1.1 kullan, TLS 1.2 kullan. Bunlar seçili değilse, ki bazı bilgisayarlarda bunlar seçili olmuyor. Bunları seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve ondan sonra Internet Explorer penceresini kapatıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra geriye bazı kullanıcıların yaşadığı şu msvcp140.dll hatası kalıyor. Arada bir bazı kullanıcılar bu hatayı yaşıyor. Bunun çözümü için de şu programı arkadaşlar kuruyoruz. Programı videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan bunu indirip kurabilirsiniz. Onar diyoruz mesela biz. Onar dedik. Şu an devam ediyor. Kurulum başarılı dedi. Kurulum başarılı dedikten sonra biz ne yapıyoruz? Kapat diyoruz. Kapattık. Şimdi bütün bu adımlardan sonra geriye sadece bir seçenek kaldı arkadaşlar. O da şu. Eğer biz bütün bunları yaptıktan sonra canlı ders esnasında veya canlı dersten önce program bir hata veriyorsa, uygulama hata veriyorsa bu durumda şunu yapıyoruz. O hata da neydi? O hata da şu idi. EBA sdk init failed 14 sorunu. Bu hatayı veriyorsa arkadaşlar, bu hatanın çözümü çok kolay. Gelelim hemen şöyle masa üstüne. Ctrl Alt DLT'ye basıyoruz arkadaşlar. Görev yöneticisini başlatacağız. Görev yöneticisini başlatmak için Ctrl Alt DLT'ye basıyoruz. Evet. Bastıktan sonra şu karşımıza çıkan seçeneklerden en alttaki görev yöneticisini başlat. Ona tıklıyoruz. Ona tıkladınca karşımıza böyle açık olan programlar çıkıyor. Bu programlardan, açık olan programlardan EBA ile ilgili ne varsa hepsini kapatıyoruz. Tıklayıp kapatıyoruz. Tıklayıp tıkladıktan sonra nasıl kapatıyoruz? Alt tarafta görevi sonlandır var. Mesela şu an program ve özelliklerin üstüne geldim ben. Görevi sonlandır dedim. Sonlandırdı. Yukarıda yine programlar var. Görevi sonlandır dedim. Sonlandırdı. Burada EBA ile ilgili ne varsa onları kapatabilirsiniz. Daha doğrusu kapatmanız gerekiyor. Uygulamalardan sonra işlemlere geçiyorsunuz. İşlemlerde exe uzantılı dosyalar var. Bunları bilmeden kapatmayın. Sadece aşağı doğru inin. E harfi zaten alfabetik olarak sıralanıyor. A'dan B'ye doğru. Mesela şu an biz Explorer'a geldik. Burada E harfinde EBA ile ilgili bir uygulama varsa eba.exe, EBA bilmem ne exe diye. Bunu da seçip işlemi sonlandır diyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Bunu da kapattıktan sonra bir daha bağlanmak istediğimizde artık sorunsuz bir şekilde bağlanabiliriz. İnşallah diyoruz tabii ki. Bu çözüm önerilerini uyguladıktan sonra inşallah hiçbir sorun yaşamayacağınızı düşünüyoruz. Videomuzu beğenirseniz seviniriz. Hayırlı günler diliyoruz.